Herkese merhabalar. Yeni bir kendin yaparsın videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tezgahın üzerinde burada bir priz var. Ama bu kısımda da bir priz olması gerekirdi. Buraya yeni bir priz hattı nasıl çekilir, sıva üstü priz nasıl monte edilir bunu paylaşacağım. Bu şekilde bir sıva üstü prize ihtiyacımız var. Bu prizi 3,5 liraya aldım ve yeteri kadar da kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, kablonun ucunu bu şekilde açalım ve bu şekilde kıvırarak hazır hale getirelim arkadaşlar. Her iki tarafında aynı işlemi yapalım. Şimdi sıva üstü prizimizin ortasındaki bu vidayı söküp prizimizi açalım ve kablonun montajını yapalım arkadaşlar. Kabloyu çekeceğimiz yere göre bu prizin kenarlarında bakın işaretle belirtilmiş. Bu kısımlardan oyuk açmamız lazım. Veya prizin alt tarafından arkadaşlar bakın bu kısımdan bir oyuk açıp kabloyu buradan çıkarmamız lazım. Ben şu şekilde prizin alt tarafından şöyle kablonun geçeceği kadar bir oyuk açtım arkadaşlar. Şimdi kablo bağlantısını yapıyorum. Mavi nötr arkadaşlar. Önce nötr kablomuzu buraya bağlayalım. Daha sonra diğerlerini bağlayacağız. Vidasını açıyorum. Ve nötr kablomuzu, yani mavi renkli kablomuzu bu kısma sıkıştırıp vidayı sıkılıyorum. Şimdi kahverengi kabloyu, yani faz kablomuzu arkadaşlar aynı şekilde diğer tarafa bağlıyoruz. Renk arkadaşlar farklılık gösterebiliyor. Kırmızı veya siyah da olabilir. Bu şekilde bağladıktan sonra şimdi sarı renk kablomuzu, yani toprak hattımızı bağlıyoruz. Toprak hattı arkadaşlar bu ortadaki kısma bağlanır. Diğerlerinden farklı olarak. Şimdi prizimizi sabitleyelim. Benim elektriği alacağım kısım dolabın içinde olduğu için bu şekilde küçük bir delik açtım ve kabloyu buradan geçiriyorum. Bu şekilde yerine oturduktan sonra iki tane vidayla bunu sabitliyorum. Eğer arkadaşlar sabitleyeceğimiz yer betonsa bir dübel atmanız gerekebilir. Vidalarını güzelce sıkıladıktan sonra kapağını takıyorum. Ve kapağı tutan vidayı da bu şekilde takıp güzelce sıkılıyorum.
Bu şekilde kabloyu dolabın içine aldım arkadaşlar. Çünkü elektriği alacağım priz dolabın içindeydi. Buradan elektriği alacağım. Şarteli kapatıp elektrik bağlantısını yapalım şimdi arkadaşlar. Güvenliğiniz için mutlaka kapatın. Evet, mavi rengi arkadaşlar mavi ile yani nötre. Sarımız toprak hattı yine ortaya bağladım. Ve kahverengi de burada siyah kullanılmış. Siyahın yanına bağladım arkadaşlar. Ve prizimi kapattım. Ve daha sonra kabloyu kroşe ile sabitledim. İşlem tamamdır arkadaşlar.